Belirterek selamlayabilirsiniz.
Sinan Yıldırım, Büyükşehir Belediyesi Sivil Toplum Kuruluşları Dış İlişkiler Koordinatörü.
Bülent abi.
Ee, Bülent Fırat, e, Kocaeli'de otuz yıldır yaşıyorum, esnaflık yapıyorum. Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Ercan Öztürk, e, Kocaeli Üniversitesi Hastanesi'nde çalışıyorum. Hürriyetçi Sağlık Sen Kocaeli İl Başkanıyım.
Merhaba, Sema Aslan. Ben aslında iki dernek bir kültürüm olan Alevi Yenikent Cem ve Kültür Evi Derneği, Gültepe Cemevi ve Bayşat. Biraz fazla oldu. Görüşmek üzere.
Biz Aysel Hanım'la beraber Yenikent Cem ve Kültür Evi Derneği'nde Aysel Başkanım olarak.
Ben Aysel Ersoy.
Aslında biz duymak istiyoruz. Yani Ramazan Bey orada
Cem, Cem ve Kültür Evi Derneği Yenikent'te e, yönetici arkadaşımız, kurucu üyemiz Sema Hanım'la birlikte böyle bir programa davet edildiğimiz için çok teşekkür ediyoruz. Birliğimiz daim olsun.
Bayşat, Bağımsız Yazarlar ve Şairler Derneği Genel Başkanı Dilek Dilamer. Birliğimiz daim olsun. Allah bütün hayırlarımızı kabul etsin. Teşekkürler.
Alpay Aydemir, Kocaeli Ardahanlar Dernek Başkanıyım. Başkanıma teşekkür ediyorum bizi buraya davet ettiği için. Cumartesi günü de öğleden sonra ikide S K Kamp'ta bizim Kocaeli Ardahan Derneği olarak pikniğimiz var. Hepiniz davetlisiniz, bekliyorum hepinizi. Teşekkür ediyorum.
Merhaba, Can Türk Aras, e, Valilikte elektrik mühendisiyim. Allah kabul etsin diyorum. Emeği geçenlere teşekkür ediyorum.
Mustafa Uzan, Kartepe'de M H P ilçe e, teşkilatında e, görevliyim. E, buraya e, Alpay Başkan'ın davet üzerine geldim. Böyle bir ortamda bulunduğumdan dolayı çok mutluyum. Herkese hoş geldiniz.
Mustafa Özdemir, Bayşat Bağımsız Yazarlar ve Şairler Dernek yönetimindeyim. Niyetli kabul eder, Allah kabul etsin.
Güzel canlar, ben Hilmi Yıldız, Muş Vartolu, Gültepe Cemevi Dedesi. Ayrıca Yücel Başkanımızı böyle bir imkanı sağlamak, böyle canları bir araya getirmek ve lokma vermek, onun için teşekkür ediyorum. Bütün canları bizim için aşkın yazım olsun, hak yoldaşınız olsun, birlik beraberlikler devam olsun. Savaşın, çirkin olduğu yer her zaman barış olsun bize canlar. Burada Türk'ü, Kürd'ü, Laz'ı, Çerkez'i, Alevi diye bir şey yok. Hepimiz canız, aşkın yazım.
Taner Çetinkaya ben. Belgelendirme ve mühendislik alanında danışmanlık yapan bir firmada görev yapıyoruz. Allah kabul etsin.
Sami Ay Yıldız, Bağımsız Sağlık Şube Başkanıyım. Bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Allah niyetimiz kabul etsin.
Süleyman Pekin, Hürriyetçi, Müslümcü ve tarihçiyim. Selçuklu Düşünce Kulübü adına buradayım.
Salih Işık, özel sektöre ait bir limanda yöneticilik yapıyorum. Kocaeli Aydınlar Ocağı, aynı zamanda Kocaeli Yerel Kültür Platformu'nda e, icra kurulu üyesiyim. Bu programa vesile olan maddi manevi katkı sunan herkese teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
Evet.
Mustafa Çalım, sağlık teknikeriyim. Ee, bugünü hazırlayanlardan, emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Kocaeli Aydınlar Ocağı.
Hangi hangi dernek? Hangi dernek?
Vallahi o kadar çok var ki. <laughs> Milli Kuruluşlar Birliği.
Ee, Adem Yaman, e, Kocaeli Sağlık Çalışanları Derneği Başkanıyım. E, bu akşam e, burada bulunmamıza vesile olan Milli Kuruluşlar Birliği'ne ve Yesevi Ocağı yönetimine en derin saygı, sevgi ve hürmetlerimi sunuyorum. Teşekkür, teşekkür ediyorum.
Ali Salih Akpınar İşletme Fakültesi'nde hocayım. E, Hürriyetçi Eğitim Sen Üniversite temsilcisiyim. E, Allah kabul etsin. Hayra vesile olan.
Niçin toplandık hocam? En son sizden alalım burada. Kerkük.
E, yani Kerkük gibi aslında e, zulmün yaşandığı, mazlumların e, ah aldığı e, coğrafyaya bir nebze de olsa yanımızda olduğumuzu iletmek amacıyla ve dualarımızı sunmak amacıyla bir araya geldik.
Ve ve aşığımız Marsavi.
Allah'a ayan ihlasım, tüm insanlık bana hısım. Aşık Marsavi mahlasım, ben halkımın ozanıyım. Eyvallah.
En son sizinle bağlayacağız başkanım. Konuşmanızı alacağım. Naklen yayındayız şu anda. Canlı yayındayız. Siz?
Merhabalar.
Merhaba. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kimlerdensiniz?
Ben de Altay Bey'in bağlısıyım. <laughs> Öyle diyeyim başkanım.
Yeterli bir kartlısınız.
Bir ayran alabilirim.
Hoş geldiniz hepiniz. Ee, adım Sibel Demir, zaten herkes tanıyor.
Türkiye tanımıyor.
Türkiye tanıyor. Türkiye'de tanır sağ olsunlar. Hepiniz hoş geldiniz tekrar.
Hülya Uzan. Herkes hoş geldi. Ee, Visram Gayrimenkul Sosyal Medya Koordinatörüyüm. Ee, emeği geçen herkese teşekkür ediyorum.
Aynur Halil, Bülent Bey'in eşiyim. Evet, niyet ettiği dua dilekleriniz kabul olsun.
Sağ olun. Hoş geldiniz. Evet başkanım.
Adım Yücel Alpay Demir. Kocaeli Milli Kuruluşlar Birliği'ne hizmet ediyorum. Milli Kuruluşlar Birliği'nin üyesi olan tüm yapıların üyesi, mensubu ve hizmetkarıyım. Müslümcü, ülkücü ve Türk milliyetçisiyim. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Hamdolsun bugünü de zararda kapatmadım.
Eyvallah. Biz de